Merhabalar, KANZ markasının Pretty Oyun Parkı'nı tanıtacağım. Ee, ürünümüzün ölçüleri yetmişe yüz yirmi olup ilk zamanlar kullanabileceğiniz alt açması kendi üzerinde çıkmaktadır. Altını daha rahat temizleyebilmeniz için, e, ekstra bir gözü bulunmaktadır. Buraya, e, bezini, ıslak mendilini, pişik kremini, bebek yağı gibi, e, parçalarını koyup rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. E, bu alt açmamız dört beş aylığına kadar uygundur. dört beş aylıktan sonra bunu çıkartarak normal oyun parkı olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, üst kademesi dokuz kiloya kadar uygundur. Çocuğunuz hareketlendiğini gördüğünüz zaman bir alt kademeye indirmeniz gerekiyor. Bir alt kademeye indirirken yanlarında bulunan fermuar kısmı çok rahat bir şekilde çıkartıyoruz. Ara kısmını çıkarttıktan sonra zeminin düzlüğünü sağlayan parçamızı en alt kademeye koyuyoruz. Burada yirmi beş kiloya kadar taşıma kapasitesi olan bir üründür. Yan kısmında kendinden girip çıkıp oynayabileceği bir oyun girişi bulunmaktadır. Aynı zamanda ev içerisinde rahat bir şekilde hareket ettirebilmeniz için tekerlek sistemi mevcuttur. İstediğinizde çocuğunuz iteklemesin dediğiniz zaman tek hamlede bunu kilitleyebiliyorsunuz. Ürünümüz güvenlikte son derecede güvenilir olmaktadır. Ee, toplam beş noktaya sabittir. Çocuğunuz kenara gelse bile, kendini bıraksa bile devrilmeme özelliği mevcuttur. Kumaş yapısı olarak, e, son derecede yumuşak, aynı zamanda antibakteriyeldir. Temizliğini çok rahat ılık su ve süngerle yapabilirsiniz. Ayrıca ürünümüz, e, sallanmaya alışan bebekler için tek hamlede sallanma moduna geçebilir. Bu sayede kendini daha rahat hissederek rahat bir şekilde sallayabilirsiniz. Katlarken alttaki zemin düz-, düzleştirici kısmı yere koyuyoruz. Sallanma aparatlarımızı söküyoruz. Katlanmayı önleyici kilit sistemimizi, yani kırmızı ipi yukarıya doğru çekerek yanlardaki butonlara basıyoruz. Ortadan çektiğimiz zaman çok küçük bir hale geliyor. Yatağımızı suntamızın üzerine koyduğumuz zaman kenar kısımlarından sıkı bir şekilde sıkarak cırt cırt kısımlarını takıyoruz. Taşıma kılıfımızı fermuarlı kısmından en alttan başlayarak Fermuarını çekerek dilediğimiz her yere rahat bir şekilde götürebiliyoruz. Ürünümüzün özellikleri bu şekilde. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Babymall, bebeğim için her şey.